Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz biliyorsunuz ki sabahlamacı vlog çekmiştik. Yani çekememiştik. Videonun kazananı ben oldum. Ben oldum. Yani böyle diyebilirim. Şimdi biz <laughs> şimdi şey yapalım.
Arkadaşlar uyudum.
Neydi? Biz mini marketin oraya gideceğiz. Yani sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Şöyle tur olsun diye video çekmek istedim. Ben size atarım. Kombinim üzerinde.
Hava bu arkadaşlar bu arada. Çünkü biz şey yapacağız. Kışlık yazlık.
Evet, hava çok sıcak.
Arkadaşlar biz şey yapacağız şimdi. Neden gidiyoruz sizce? Çünkü biz korku filmi izleyeceğiz. Ve Esra'nın annesi de izleyecek, Hava abla. Onu izlerken de onun yanında bir şeyler alacağız.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.
Bu arada arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hazel Fresh. Ay sıcakmış.
Uzun zamandan beri video atamıyordum. Yani
Bugün ben ne yaptım?
evet. Bayağı video, ben bir sürü video paylaştım. Bir tane video silindi, tamam mı? Bir tane birinin uyuduğunu gösteren bir video çekmiştik. O silindi maalesef. Ondan atamadım. Geri de çekemeyeceğime göre. Yani maalesef o artık yok.
Arkadaşlar daha aşağı kadar gidiyoruz.
Beşiktaş'ı ben kazandım.
Beşiktaş'ı o kadar çok istiyorum. İlk başlarda hiç istemedim arkadaşlar.
Çünkü oynayamıyordu arkadaşlar.
Sonrasında ne bileyim.
Ben dedim ki zaten sen oynayamıyorsun, neden iddiaya girdin? Ben çok güzel oynuyorum. Onu şey yapmak için değil, sadece söylüyorum. Böyle yolumuz çok uzun arkadaşlar. Korkuyorum da çünkü.
Arkadaşlar da aşağı gideceğiz yani.
Yani
5000 adım atarız en fazla.
5000'den fazladır. Çünkü yani bizim okulun bayağı ilerisinde.
O da doğru. Daha aşağısına doğru gideceğiz. Sonra geri geleceğiz. Yani
Annem bana hiç izin vermiyor tek başıma gitmeme. Şimdi Elçin'e gideceğim. Boy farkımız. Bakın o kışlık giyinmiş. Ben de yazlık.
ben kışlık giyindim. Aa, eldivenleri unuttum.
Ömer.
Aa, eldivenleri unuttu. Arkadaşlar şu an <laughs> yavaş yavaş ilerliyoruz ama daha bir sürü yolumuz var. Daha gideceğiz, döneceğiz, bir sürü şey. İlk defa arkadaşımla gidiyorum bir yere.
Alimlere uğrayacağım.
Orayı size dolaştıracağız ama paramız olmadığı için. Yani.
Hayır, şey yapacağım. Babam seni aldıracağım.
Tamam.
Sıkılıyorum ya böyle dışarı. Yani dışarı gezmedik sürece çok sıkılıyorum.
Ben normalde hiç çıkmak istemiyordum. Ben sonra şey öyle deyince işte kararımı değiştirdim yani.
Tövbe estağfurullah. Ağzına sıçacağım.
Esin öyle bakıyorlar ki.
Keltoş.
Çok gıcık o çocuk ya. Herkesle kavga ediyor vallahi şu an.
Dur dur. Elço gel be. Gözükmüyor değil mi? Şöyle.
Şöyle.
Yapma.
Ya bir yapışsa yere yemin ederim ya.
Yapış.
Bir de yanımızdan geçiyor ya.
Ay.
Yapışıyordum yere bu arada. Esile ilk defa. Evet arkadaşlar. Şu an yoluna devam ediyoruz.
Ya ya ben çektim nereden bileyim ben aşkına.
Sinek değil mi onlar ya? Sinek değil mi? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sen yazlık giyindin, ben kışlık giyindim.
Şimdi hava normal. Orta derecede. Kışlık da giysen.
Arkadaşlar hava sıcak ama ben kışlık giyiyorum.
Bakın. Böyle uzun kollu giyersen yanarsın. Böyle ben sıfır kol giydim şu an ama biraz üşüyorum tabii ki de.
Ayşe bir de altıma bakın siz benim.
Keşke yüzüme yıkarsaydım.
Senin suçun işte o da.
Etek şort giydim bir de.
Daha demin zaten gösterdik arkadaşlar. O kadar çok şey giyindik ki açık. Bir de daha aşağı doğru gideceğiz. Orası daha çok soğuktur eminim.
Dur dur. Şimdi A101'e uğramak yok. O aşağıdaki A101'e uğramak mı kanka?
Kanka oraya bilmiyoruz. Oraya yazmak.
Ekomini daha uzak. Ekomini daha nerede biliyor musun?
Kanka daha şeyde aşağıda. Kimin orada.
Şeyde baya hay Bim'in orada mı?
A101'in.
Ay evet A101'in A101'in altında işte ya.
Biliyorum ben orayı işte. Biliyorum. Olsun kanka gidelim. Burayı nasıl olsa şey yapamayacağız ya.
Burada A101 var. Keşke burada Ekomini açılsa.
Gerçekten ekonomi açılsa şimdiye kadar geldiydik bile.
Ne?
Yani ekonomi burada olsaydı şimdiye kadar geldiydik.
Kanka erkekler niye bu kadar sürü gibi? Bakın.
Bunlar biraz. Kanka çok güzel.
Daha yolumuz var.
Ekonomi keşke daha şurada bir yerde olsa ya. Bak şurada olabilirdi çimenlik yerine.
Önümü çekeyim mi?
Ne?
Önümü çekeyim. İnşallah net çıkabiliyordur.
Ne çıkıyor? Bu arada arkadaşlar hava çok sıcak. Ben gerçekten şu an yanmaya başladım.
Ana bak bulanıklaştı bir anda.
Yaklaştı mı? Annesi.
Oha.
Aa.
Heh.
Olsun olsun.
Oldu.
Yolumuz var. Arkadaşlar size şöyle biraz yolu gösterelim.
Biraz böyle A101 ve bu A101 değil. Daha şuradan döneceksin.
Arkadaşlar daha bizi aşağı kadar size gösteririz zaten.
Normalde buradaki bakkala gidecektik. O bakkal da biraz adi onda. Ta aşağı gidiyoruz, babamın tanıdığı.
Yani yanlış anlamayın. Esra'nın babasının arkadaşının tanıdığı olduğu için oraya gidiyoruz.
Ben sessiz konuşuyorum. Herkes bize bakıyor ya. Anasını.
Kanka sadece video çekiyoruz yani.
Sanki hiç video çeken çocuk görmedim biz. Ay senin annen değil mi?
Gerçekten sokakta küçücük çocuk var.
Kuzenindir belki, ondan da.
Ya kızım benim kuzenim şeyde
Neydi?
Afyon'da.
Afyon.
Afyon'da oturuyorlar.
Kan ben salak gibi mi giyindim şu an?
Yo, diğerleri de Antalya'da. Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben sanki mal gibi giyindim.
Yo. Alakası yok, ben mal gibi giyindim.
Hayır çok aslında çok güzel.
Şu an üşüyorum ya.
Ben sana dedim. Giyinmedim. Oraya gideceğiz, neden kısa şey giyiyorsun mesela? Çok kısa giyindim.
Bana ne?
Bu ne? O taşlarını yolarım bak yolun ortasında. Bakışlar şaka mı?
Sen beni biliyor musun? Bilmiyorsun. Bilemezsin.
Bak biz çok...
Arkadaşlar bak. Yanıma yatıyor, tamam, ne yapıyor biliyor musun diyor. Ben hiç başıyorum. Hiç başıyorum diyor. Bak böyle yapıyorlar.
Ama bak.
Yapıyor. Ananı satayım.
Sakin. Kötü cümle kullanmıyoruz arkadaşlar. Mesela
Oha! Aa! Ay.
fark etmedi bile.
I wanna play.
İlk defa bir arkadaşımla gidiyorum ve çok mutluyum şu anda.
Önce ekonomiye git. Ekonomi.
Ekonomiye gidiyoruz. Yaklaştık zaten, az bir şey kaldı.
Hı hı.
Az da kalmadı. Ama oradan devam edelim.
Allah'tan. Keşke burada bir şu evde otursaydım bana.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Oraya gideceğiz ya. Gezelim bu arada biraz bence.
Tabii ki de evet.
Yani boşuna gitmiş olmayalım oraya. Şu an annem olabilir bu arada her an bir yerde. Neden hiçbir fikrim yok.
Ah. Ah.
Annem aramış mıdır ki ya?
Ararmış ya.
Şu an gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi. Temizlikçi abla.
Arabayı çok evet ama arabayı çok hızlı kullanıyor.
Hanife abla.
Çok hızlı kullanışı var.
Kanka şu gölü biliyor musun?
Kanka biz bir kere burada ne var, tamam mı?
Kanka burada bir tane çocuk boğulmuştu.
Tamam. Kanka.
Ay.
Bizde ne oldu biliyor musun? Bir tane Ramazan ayındayız, tamam mı? Ramazan ayı.
Arkadaşlar bu çok korkunç. Burada bir tane çocuk ölmüştü.
Evet. Aha. Aha orada balık mı o ne ya? Şurada bir şey var bak.
Oha. Gel.
Arkadaşlar bakın size bu olayı anlatacağım. Biz burada Ramazan ayı, tamam mı?
Çek şunu.
Yürüyüşe çıkmıştık akşam çok
<gasps> Oha. Ay şimdi burası çok derin. Gel, ben korkuyorum.
böyle evet dur.
Bataklık orası biliyor musun?
Arkadaşlar akşam Ramazan ayı tam yürüyüşe çıkıyoruz. Çok yedik. <laughs>
Var sen elma
Sonrasında ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şey oldu. Biz böyle gidiyoruz mesela. Yolda da böyle bir şey yürüyor kıpır kıpır. Abim fark etmedi. Tam üstüne basacak küçücük bir şey. Hiç gözünmeyen. Tamam mı? Sonra abim şey yaptı böyle işte. Biraz abime dur dedim. Ayağını geri çekti. Bir baktık su kurbağasıymış. Ay su kurbağasıymış. Su kaplumbağasıymış. Birkaç gün bizde durdu. Bir hafta falan bizde durdu. O zaman da benim kuzenlerim geldi. Kuzenlerim hayvanı zaten gebertti.
Nasıl?
Kanka hayvan var ya, keşke ölseydim daha iyi dedi ya.
Baş.
Tamam. Evet bir şey anlat.
<laughs> Arkadaşlar sıkılıyorum. Yürürken mi?
Ya bunun konuşması çok acayip ya.
Öperim seni. Öperim seni.
Ya sen taklidini yapıyorum ben.
Onu asla yapamazsın. Çünkü kimseden değil.
Kimse ben değil.
Bak taklidini yap.
Onu yapamam. <laughs>
Yapamaz. Çünkü ben değil.
Benim o. Benim o. De bakayım.
Benim o. Benim o.
Kanka şimdi ilk önce kanka şimdi bence en son ekonomiye girelim.
Hayır.
Neden?
Tamam.
Çünkü ilk önce bu tarafları gezelim, ondan sonra gelirken ağırlık yapmasın ilk önce.
<laughs> Bak. Ben geçen şuraya kadar gelmiştim koşa koşa, tamam mı? Nefesim sıkışmıştı. Sonra Elif'in annesini görmüştüm, tamam mı? Geri döndüm.
Hangi Elif?
Elif Özcan'ın annesini.
Ha.
Kanka şuram sıkıştı bildiğin şuram.
Ömür.
Aa evet Ömür. Kanka Ömür.
Aa, çok şey.
Buraya gel ya. Geç şuraya. Bakma şuraya geç kaldırma. Araba çarpsın istiyorsun galiba ya. Geç şu tarafa.
Ya.
Geç çocuğum. Gel. Başka yere gidiyor.
Bu eko.
Az kaldı ekonomiye. Esra bak. Ya. Ya sen ne yapıyorsun? Ya bak ben böyle etmiyor.
I wanna be yours.
Esra bak.
Ah! Oh!
Yapışırsın diyecektim.
Şuraya düşüyordum. Ağzımı
Ya şöyle dur ya. Allah aşkına ya. Bir direteceksin ya. Vallahi şimdi şu an bacaklarını sallayıp şuraya atacağım ya dikenlerin içine. Esra hep böylesin. Senin gülüşün çok güzel. Bir bakayım.
Oha!
Gülüşen var mı bak ya?
Ne var lan burada?
Oha o ne ya?
Oha, yıkılmış. Abi müthiş, müthiş pozlar. Elço. Bak ne yapacağım. Elço dur.
Esra var ya. Esra. Ya Esra herkes uzak. Ya herkes.
Bakarsa baksın ya.
Doğrusu herkes dışarıda video çekerken hiçbir şey olmuyor.
I wanna be yours. Oha, cif olmuş lan. Cifi ekmeğin yanına koymuş.
Bir şey söyleyeceğim. Cifli ekmek. <laughs> Düşünsene.
Çiğ köfte ayran.
Dikenler var.
Yanında şapka.
Ya arkadaşlar bu...
Oha! Ya para varsa bunun içinde?
Ya Esra mal mısın ya? Kanka o kim bilir ne zamandır burada?
1 milyon of. Neyse elbise.
Öyle sürme bırak ya. Bırak. Kim bilir ne zaman düşürdü onu. Ben yanlış.
<laughs> Düşürmedi. Belki de attı ama çok göz var.
Ha, burada çöp var ama.
Kadın böyle.
Bir şey söyleyeyim ama kokusu çok güzelmiş parfümün. Ay.
I wanna be yours.
Arkadaşlar yaklaştık. Göster bakayım. Bak şu an neredeyiz? Ne sürüyor? Bir şey olur diye çok korkuyorum. İlk defa buraya.
Çatla patlayın.
Çünkü ilk defa buraya tek başıma geliyorum.
<laughs> Ya ben varım. Ayıp bak kaçarım şuradan.
Ay.
Kaçarım, evin yolunu bilmiyorsun, kurt gibi kalırsın.
Yo ben evin yolunu biliyorum ki size.
Yok. Hayır.
Kesinlikle bilmiyorum. Kesinlikle. Arkadaşlar şüpheli.
Hokus pokus yaparım.
Bilmiyorum.
Hafızanı silerim.
Aynen.
Şık. I wanna be you.
Zamanı geri sararsın aynen.
Wanna be. Ben periyim.
Annemle karşılaşmam yok mu?
Ben periyim.
İşte annemle Aa, sus.
Ben periyim.
Annemle karşılaşırsam ben ne yapacağım?
Bana ne? Ben periyim.
Hadi süper.
Saat kaç?
Onur. I wanna be you.
Daha 2 mi? Aa, iyiymiş.
Wanna be you.
Annem çünkü 5
Gizem.
Gizem mi?
Evet.
Olursa olsun ya. Bana ne? Boş ver. Ya birisi bizi alıp da şu karşıya doğru getirse keşke. Doğrusu geldik de. Arkadaşlar geldik.
Hı.
Sonunda geldik.
Kanka ben adam. Kanka.
Daha şey yapalım.
Arkadaşlar ekonomiye geldik şu an. Dırt dırt. Arkadaşlar ekonomiye girdim. Ne alabiliriz?
Şu deriler var bak.
Aa, onlar çok kötü.
Nasıl köşesi aldım tadını bilmiyor musun?
Bence şunu alalım.
Mesela ben onu sevmiyorum.
Aynen Elçin aynen.
Sevmiyorum mesela ya.
Tanıdı beni.
Tamam parka gitmeyeceğiz mi?
<laughs> Kanka o şey bir şeyli ben yiyeyim.
Baş.
Antep fıstıklı yedim.
Sen almadın ki.
Of.
Benim yapacağım bir şey yok. Sen de alsaydın bir tane daha.
Şşş.
Ne yapayım?
Sus.
Bölüşürüz.
I wanna be yours. Wanna be yours. Wanna be yours.
Burada
Bana indirim ver. Bana çok indirim. Çünkü en ama en yakın arkadaşım.
bizim oradaki şey var ya tanıdık.
Benim değil ha.
Şey İsmet'e bizim okul var ya.
He.
Orada bakkal var. Orada da bana indirim var.
Niye?
Çünkü tanıdık. Bir dakika.
O zaman bana da indirim var çünkü ben de senin arkadaşınım.
Sana da indirim olsun. Seni tanımıyor ki adam.
Tanıyor.
Hayır, buradaki değil. Bizim oradaki.
E sen de bu götünü sallıyor.
Mal ya. Söylesin.
<laughs> Gerizekalı.
Ya mal mısın ya? Allah alimlere gireceğiz. Yolda kavga. Ya bak yolda kavga çıkarttırma bana Esila.
<laughs>
Hala vuruyor ya. İnsanlar bakıyor sana.
Ay.
<laughs> Sen bana daha fenasını yaptın Esila. Su. <gasps>
Gel lan.
Aferin Esila, aferin ya. Bir kere ayak vurma bari ya.
Vallahi beni ilgilendirmez, gel. Bana ne ya, beklemiyorum.
Ayak vurma bari ya.
Yo vuracağım. Gelemedi bir saatten beri ya.
Şu an şeyden. Şu an şeyi nereden almış biliyor musun? Hani şu an getirdiği bebekler var ya.
Hı.
Onları buradan almış. Asya AVM'den.
Gidin nişanlı aldığı böyle hani renkli ıslak mendiller var ya. Peçete. Onları da oradan 10 liraya almış. Buradan.
Gelemedik bir türlü ya.
Gel şurası.
Kola. Kola.
Kolayı almayı unuttuk. Kesin biz zannediyorum bu ya. Neyse gidip alırız.
Kars. Elçi kuç.
Orada soda içinde hep çalkalanıyor.
Dur. Şimdi ben Asya abime şöyle göstereyim.
İsmi değişti. Normalde Japon tarzı.
Japon. Hadi ben kapatıyorum. Ne yapalım?
Kanka Cry.
Bunlar ne kadar? 4.
400 lira.
Ne?
400 lira var bunlar. 500 lira.
Ay Cry Baby.
Vallahi.
Bu ne labubu? Hı. Elçe gel. Böyle böyle.
Bak ben bunlardan aldım. Şu ve şunu aldım ben.
Elçe bir şey diyeceğim. Böyle kalın kalemler ne kadar? Yani bu kalın.
195 lira diyor. Arkadaşlar ben bunları almıştım.
Kanka bak bir şey diyeyim. Hani böyle kalın güzel kalemler oluyor diye böyle kalın uçlu kalem.
Kanka bu kalın. 135.
195 lira.
195 195. Bir tane var ya.
Ne?
Bir 210 olmuş.
Ufa. Ama Rotring iyi.
Gel.
Rotring markası iyi. Ay ben şu kalemler güzel mi?
Bak neyse ben sana şunlardan vermiş ha.
Şu kalemler güzel mi?
Güzeller kanka onlar.
Alamıyorum ama.
Alamıyoruz hiçbir şey.
Sen ne yaptın işaretini değiştiler mi?
Ay bakayım.
Niye? Bunların kokusu mu öyle dediler?
Mesela
Niye böyle olmuş gibi bu sadece?
Dur dur. Dur Elçin.
ben niye bakıyorum?
Kalem kalemlere bakmak istiyorum ama öyle yok bence. Gel. Gel. Ay
<laughs> Çok tatlı.
Dışarıda solda.
Şöyle olsaydı var ya.
oh. Çok kötü bunlar. Hiç güzel değiller.
Ben Nazlı'ya bundan almıştım.
Bu çok kötü bence. Dur. Bunlar güzel mi ya?
Evet, ağzına bakayım.
Ha. Yukarı çıkalım ha.
Çıkarız ama şurada.
Kanka. Pişt. Lavaboya bak.
Ay çok tatlı anahtarlık. Bak arkadaşlık şeyleri var. Bileklikleri de var. Kur'an diyor.
Gel.
Yeni şeyler gelmiş.
Ben yukarı kata çıkacağım. Davul. Davul zurna.
Burada oyuncak yeri var.
Oha. İyi.
Oyuncak yeri tabii kız biliyorsun. Çok tatlı.
Fotoğraf çekindim ayıcıkla.
Gel bakayım. Burada aha yerde çok tatlı şeyler var.
Ya uyuyacağım küçüğü.
Aa bak.
Kan burada gece gezici kanalı.
Aynen kanka.
Cidden diyorum.
Aynen. Şu oyun çok güzel bu arada. Süper hızlı bardaklar.
Ne? Ne?
Şu süper hızlı bardaklar çok güzel.
Al, sen tut kamerayı.
Ver. Bakayım bana. Arkadaşlar ışık oldu.
Bu ne böyle?
Bu neymiş? Ha onlar köpeklerden eskiden. Bunlar var benim eskiden çocukluk oyuncaklarımdı. Şimdi.
Erken.
İşte yap bakayım. Çekiyorum. Arkadaşlar işte. <laughs> Oyuncakçıda eğleniyoruz şu an. Ay onlar da çok. Onlar da çok.
Erken çek beni.
Dur. İşte her şey deniyor. İşte kızlar neşesi.
Kız neşesi.
Kanka. <laughs> Kanka. Listen. Sila dur dur dur. Ne yapıyorsun ya?
Gel. Tam benlik ama.
Arkadaşlar çok tatlılar.
Keşke lavabo olsa gerçekten. Tamam lavabo.
Hadi bakayım. Bakayım. Ay onlar da. Ay bunlar benim. Bak şunlar benim var ya. En küçüklüğümde oynadığım şeyler. En çok bunları oynadım arkadaşlar. Ses çıkartır ya. En çok onlardan oynadım. Aa puzzle'lar varmış. Bak Fenerbahçe'nin puzzle'ı.
Erken.
O ne bakayım? Arkadaşlar şuna bakın. Ay popit demişim.
Gitme.
Popit.